dört sene sonra yeniden Yeşilköy Pazarı'ndayım. Bugün sizlerle Yeşilköy Sosyete Pazarı'nı gezeceğiz. Bakalım içeride neler bulacağız. Hadi gelin. Burası hem Bakırköy Yeşilköy hem de Yeşilköy Sosyete Pazarı diye geçiyor. Bakalım bu sefer neler bulacağız. Bence bulma konusunda sıkıntımız olmaz. Bu pazar gerçekten kalite anlamında ve böyle ihraç fazlası ürünler anlamında çok geniş ve şey bir pazar. Tek sıkıntı fiyatlar olabilir. Uygun fiyatlara güzel şeyler bulmak her zamanki zaten amacımız o. Gelmeden önce pazara Instagram'da bir şey koydum şöyle ayna fotoğrafı, bel çantalı. Bel çantası taktıysam nereye gidiyorumdur diyenler bak böyle tıt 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 tıt, pazar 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 pazar. En çok sevdiğiniz formatımın pazar formatı olduğunu biliyorum. Böyle her günü kolluyorum yani sürekli. Çarşamba günü hangi pazar var, perşembe günü hangi pazar var. Sadece kıyafet yok biliyorsunuz ki meyve sebze için de çok fazla gelen kişi var bu pazara. İşte telefon aksesuarları olsun, kozmetikler olsun, parfümler, gözlükler, aksesuarlar, mutfak eşyaları, hurçlar, tekstil, ev tekstili, aklınıza ne geliyorsa. Mesela bak seç al diyor otuz lira diyor. Bir bakayım buraya, bir bakayım. Bazen dedim hiç ummadık yerlerden neler çıkıyor. Söz veriyorum bu sefer çizgili bir şey almayacağım. Öylesine baktım yani. <laughs> Geçen sefer sadece çizgili almıştım. Hala giyiyorum bu arada onları hala. Başka yerlere bakabiliriz. Birazcık yazlık şeyler var çünkü burada. Bak bu triko da çok güzel. Lacivert değil mi bu? Lacivert. Mesela ben bunu şey yaparım direkt. Lacivert krep pantolonun içine sokup böyle boynuna bir eşarp. Altına da böyle loafer babet tarzı bir şey. Bu sene babetler çok popüler biliyorsunuz. Böyle hani düz trikolara her zaman ihtiyaç oluyor. Kısa kollu. Bu da çok güzelmiş. Beğendim tezgahınızı, çok güzel. Tamamıyla bugün hedefim buradan böyle üç tane üstüyle altıyla kombin çıkartmak. Tamam, burası üçüncü sokağın başında. Tekrar geleceğim ben size. Merhaba, hayırlı işler çocuklar. Ablacığım ne kadar bunlar? altmış. Her rengi mi altmış bunların? Bir de böyle küçükleri var. Bileğe hani böyle takmak için. Bunlar kaça? elli. Çok güzeller. Şıkır şıkır. Küçükler elli, büyükler boyuna asılanlar altmış. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Çok güzel sweatshirtler var burada da. yüz elli bunlar. Tamam, yüz elli. İstersen alt üst yap, istersen tek başına yap. Parça başı yüz elli lira. Acayip güzel kaliteli harika sweatshirtler var. Yani zaten sweatshirt her şeyin üstüne giyiyorsunuz. Üçüncü sokaktan girdikten sonra sağ tarafta çok güzel sweatshirtler var. Kolay gelsin. otuz beş lira değil mi her şey? Kumaş inanılmaz. Şöyle yeşil şeyi de rengi de muhteşem aslında bunun. Baksana şöyle body'ler, çıt çıtlı. Çok güzel şeyler var. Bu da şöyle bir dursun. Ya şu an hani öyle parçaları atıyorum. Kafamda henüz şey yapamadım ama güzel bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Yeni bir şeyler geldi. Böyle kalem etek. Ben girebilir miyim bunların içine? otuz sekiz ama. Evet, pazara geldiğimden beri bulduğum en ucuz ve en güzel tezgah burasıydı kesinlikle. Her şey otuz beş liraydı. otuz beş liraya dört parça aldım. Güzel şeyler aldım. Biraz böyle ayrı ayrı oldu ama şimdi bir şekilde onları tamamlayacağız. Devam edelim. Yani yüz kırk lira tuttu burası. Bir kotların fiyatına bakayım ben. Hayırlı işler. Nasıl kotların fiyatı?
Hanımefendi kotlarımızın fiyatı yüz yirmi, yüz elli, iki yüz değişiyor.
Değişiyor. yüz yirmiden başlıyor.
yüz yirmi, taban fiyat yüz yirmi.
E, taban fiyat yüz yirmi. Öyle öyle gidiyor arkadaşlar. Buraya döneriz. Kota bakarız. Aa, yok artık. <laughs> Ne haber? Aa, kimi buldum pazarda? Pazarda kimi buldum? Ne yapıyorsun canım?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, ne olsun? Ben de şimdi geldim pazara.
Ben senin story'ni gördüm, pazara gittim. Bel çantası taksam yok, tahmin etmedim.
Ta, ama burasını tahmin etti mi? Tahmin etti.
Peki bölmeyeyim ben.
Tamam canım, iyi alışverişler, bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Acayip güzel çoraplar var. Pizzalı. Pride çorabı çok tatlı. Hayırlı işler, ne kadar çoraplar? Burası yirmi beş, burası yirmi. Scooby-Doo'lu, SpongeBob'lu. Güzel aslında da beli dümdüz, boş kaldı bir beli. Burası yüz lira. Ya bunu beğendim ama gene arada kaldığım şeylerden bir tanesi oldu. Yani şu ana kadar izleni, ilk izlenimimi söyleyeyim. Bayağı yani sekiz sokaktır falan geziyorum. Fiyatlar yüksek. Ama tabii ki bu pazarla alakalı bir şey değil. Zaten her şeyde fiyat çok yüksek biliyorsunuz. O yüzden pazarcılar ne yapsın? Adamlar aldıkları malı zaten çok pahalıya alıyorlar. Üzerine koydukları kar çok az oluyor. O yüzden biraz pahalı. Ama moral bozmak yok. Bunun fiyatını öğrenebilir miyim şunun?
beş bin beş yüz T L abi.
beş beş yüz. Kaça kaç bu? ikiye üç.
Komple el işi.
Ha jüt jüt, evet jüt. Bir bakayım biraz ortalığa. Kıyafet için geldim de onu görünce hoşuma gitti. Halı malı da var yani bu arada pazarda. Jüt halı ikiye üç. beş beş yüz dedi. Ucuz mu? Bana pahalı geldi yani. Zaten mağaza fiyatı öyle değil mi? Ya aslında üst buldum, alt hiç bulamadım ben. Üst buldum. Alt bulamadım. Ben ona girebilir miyim abla? Ben...
Sen yok.
Sen benim öyle göründüğüme bakma abla. Sen bakma bana. Sosis olurum ben bunu giysem. Vallahi bak. Ama çok güzel yani. Biraz önce tezgah sahibiyle konuşuyoruz. yüz liraya atlet bile yok diyor. Gerçekten öyle. yüz liraya bir şey bulmuşken Allah'ım diyorum. Bir şekilde bunu çizmelerle, beline kemerle falan bir şeyler yaparım ben. O yüzden şu elbiseyi alacağım. Bunun oluru var, yüz lira bunun fiyatı. En azından elimizde bir B planı olsun. Çünkü gerçekten inanılmaz detaylı anlatacağım. Biliyorsunuz her ofise gittikten sonra bir detay videosu yapıyoruz. Detaylarını anlatacağım. Bir tık hayal kırıklığı şu anda benim için. O yüzden hazır bulmuşken bunu kaçırmak istemiyorum. Ben bunu alayım. Bir pazarda gözleme yoksa ben o pazara pazar demem. Bunu unutmayın. Gördüğünüz üzere ablalar gözleme yapıyorlar. Gözlemesiz pazar pazar değildir yani. Ay çok tatlı, bu da gelmiş pazara.
Aslında korktu da.
<laughs> Korktun mu sen? Tamam, daha fazla korkutmayalım o zaman onu.
Ben getirdiğim
Ay canım benim, çok tatlı.
Bakın geniş paçam var, kargo ceplim var hanımefendi. Boyfriend modeli var. İspanyollarım çok güzel kalıplara.
Dar paça hiç sevmem yani, şöyle skinny jean dedikleri şu darlığı sevmiyorum.
Neden peki? Biraz daha geniş.
Daha boru paça mesela, bak altımdaki pantolon da öyle yani.
O ama aynısı, aynı model o üstü bununla.
Ama bak onun paçası çok dar, bu o kadar değil. Gerçi diz yapmış, bu da ideal bir pantolon değil de.
Biraz balon modeli yok. Şu modelden ister misin? White leg dediğimiz model. Bak bu da güzel.
Güzel bu.
Bak üstündeki modele yakın biraz abi. Rengi de güzel.
Evet, bir tutayım bakayım.
Önünün paçlaması falan güzel yani kalıpları.
Bir yirmi sekiz varsa bir belime tutayım bakayım.
Bu kırk veren, bu sana büyük.
O bana büyük.
yirmi altı mı vereyim, yirmi sekiz mi?
yirmi altı bana olmaz. yirmi sekiz. O bluzle hiç oluru yok. Sıkıntı şu, gene dönüp sana geleceğiz. Aldığımız bluzlar çok şık.
Ha, üstündeki ürüne göre mi kombin yapıyorsun?
Evet.
Anladım.
Bunun fiyatı ne kadardı bunu bileyim de.
yüz altmış abi.
yüz altmış. Küçük bir indirim yaparım diyorsun.
Bak aynı. Yardımcı oluruz.
Mesela nakit vereceğim. <laughs> iki yüz kırk mı? Ha yüz kırk. <laughs> Ben de kafa gitti. Sana kaç lira yapacağım biliyor musun? iki yüz kırk anlıyorum. Deri değil de şunu, şuna ne diyorsun? Şu beş. Kaç beden o? Evet bak o daha en azından o bluza uyar.
İnşallah otuz sekiz. Hadi bismillah.
otuz sekiz mi? Hadi bismillah. Bakıyorum. Büyük mü hissediyorsun? Küçük mü falan? <laughs> yirmi sekiz.
Değil mi?
Evet o oluyor.
Ya bak
yirmi sekiz.
vallahi çok güzel rengi var.
Kaça veriyorsun bunu?
Sadece yüz lira.
O da onun yeşili değil mi?
Aynı.
Aynısının yeşili. İki kombinli mi yapsam diyorum ama aynı pantolon.
İstiyorsan yeşil de indiririm.
Hadi bir indir ona da bakayım.
Bak buna da bir.
Nı otuz sekiz.
Değil mi?
<laughs>
Aynı kalıp aynı moda, hiç farkı yok.
İkisini alırsam kaç olur gene?
Sana üç yüz yaparım.
<laughs> yüz elli çarpı iki diyorsun.
Hesabı karıştır.
Bunu alayım ben. Şöyle veriyorum. Hayırlı işler.
Güzel günlerde
Size de hoşça kalın. Tekrar geldim sana. Hoş bulduk. Bir tane şöyle döndürdüm. Kafamda şimdi kombinleri yapıyorum. Bunun altına bir tane çizmeyle bence güzel olabilir. Bayağı tek parça bir şey. Bu benim işimi çok kolaylaştırır yani. Ben bir de bunun on bedenini alayım. Emin olamadım on mu on iki mi çünkü. yüz vereyim. Buradan güzel parçalar aldım. O gümüş rengi elbiseyi de aldım. Yeşil üstü aldım. Birkaç parça bir şeyler daha aldım. Hepsini burada göstermeyeyim. Çok teşekkür ederim canım. Tekrar çok sağ ol. Hadi bakalım. Aa dur şurada şu takla saçlardan var. Bunlar nasıl tutturuluyor hanımefendi?
Tak çıkar değil de
Ha bir sefer takıyorsun. Ha boncuk kaynak bu aslında. Tamam. Boncuk iki üç ay kalıyor.
takılıyor ve iki üç ay kalıyor.
Ay bayıldım. Bakar mısınız şunlara? Melisa görse çıldırır. Heh, bir hazırını da göstereyim size. Boncuğu dahil mi? Siz kendiniz mi takıyorsunuz burada? Aa, on lira böyle bakın. Merhaba, hayırlı işler. Bu çizgililerde erkekmiş bunlar ama küçüğü var mıdır sizce? Var mı? Hani ben kendime de söz veriyorum bu sefer çizgili bir şey almayacağım. Öylesine baktım yani. <laughs> Bir tane de alacağım çizgili yani.
Var hem bayan var.
Aha, öyle mi? Ona dikkat etmemiştim, bir bakayım. Çok güzel penyesi falan. Gelmişken bir tane çizgili alacağım yani. Bu net artık. Buna alışın. Maviye bayıldım. Mavi çok çok şık. Tamam, daha iyisi yoksa bu on dördü alırım ben. Bakayım on ikiye. on iki bana dar geliyor. Hafif bol durması da hoşuma gidiyor yani. on altı da çok büyük ya. Abi bence tamamız ya. Bir on iki bir on dört alayım. Biri dar biri daha bol gibi olsun. Ay çok güzel gözleme koktu ya. Of. elli lira diyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Bir tanesini de kardeşime alırım o zaman. Üç tane alayım ben senden aynı çizgili tişörtten. iki on iki bir on dört aldım. Şöyle attım. Şöyle vereyim size yüz elli lira.
Dördüncü sokak burası İlhan.
Dördüncü sokak. Mutlaka uğruyorsunuz bu tezgah. Hep böyle organik penye çok beğendim. Aklınızda olsun arkadaşlar. İyi ki uğramışsın tekrar buraya. Hayırlı işler. Çok güzel de aldım penyeler. Hiç beni şimdi yadırgamayın. Çizgili almayacağım demiştim başta. Sözümü tutamadım, kabul ediyorum ama kumaşı da çok güzeldi. O yüzden her zaman giyiyorum ben. Evde de giyiyorum, dışarıda da giyiyorum böyle. Kotun içine direkt sokmalı. Şimdi ilk geldiğimizde çok güzel bir trikocu bulmuştum ya, yüz liraydı. Arkadaşlar yüz liranın altında hiçbir şey yok bir kere, onu baştan söyleyeyim. Şimdi oraya tekrar geliyorum. otuz beş liraya aldığım o yeşil eteğin üstüne buradan bir tane triko bakacağım. Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama neler kaçırdın sen.
Deme ya. Ama işte etek aldım, eteğin üstüne bak.
Çuvalların hepsi bitti. Açtım içine.
Ne diyorsun? Neyse sen satış yap da önemli.
Ama var içinde gene içinde açtıklarımdan var.
Sen satış yap, önemli olan o. otuz beş liraya aldığım etek buydu. Onunla düşünüyorum böyle bir takım. Bak mesela. Daha düz bir şeyler istiyor bu. Benim o beğendiğim bir tane lacivert tişört gibi vardı ya. O duruyor mudur acaba? Kolları kısa, dümdüz lacivert, kolları kısa dik geldiğini göstermiştim ya.
Ah buldum. Ama beden var mı?
Ha bu muydu? Tamam, kırk olur bana ya. Mesela bunu giyip üzerine de bir hırka. İlla ki bu renk olmak zorunda değil tabii ki yani. Şu güzel. Bunu zaten geldiğimde de ben beğenmiştim. Çok çiğ duruyor beyaz. Ya böyle pembeyle de olur da. Bunda medium bulsam daha sevinecektim. Beğendiklerimi şöyle şuraya topluyorum. Bak bu da güzel. Beğendiklerimi şuraya koyuyorum. Şu model mesela çok güzel bunu, bu etek için.
Renkleri de vardı gitti.
Beni niye üzüyorsun ya?
E gittin hemen.
Ama işte bak bunu almak için gittim. Üstü senden alacağım garantiydi. Önce dedim altı halledeyim. Üst kolay. Buldum zaten. Elimizdekiler göstereyim. Çok güzel burası gerçekten. Bu böyle dümdüz fitilli. Bununla çok daha güzel oluyor bence.
Nerede kullanılacak?
Şimdi şu ikisini kesin alacağım. Yani bu güzelmiş ama emin olamadım. Bunun renkleri var mı?
Bunu üstüne giyersen anlayacak nasıl bir şey olduğunu.
Bakayım.
Giymek lazım ama bunu. Yani biraz daha ürünü sporlaştırıyor.
Alacağız. Yapacak bir şey yok. Ha bir de böyle düz vardı. Diğeri daha güzel durdu. Bunu da eliyorum. Çok süslü bu. Güzel ama süslü. Ya bunu çok merak ediyorum. O kotu alacağız galiba biz. Ay bak bu da güzel. Bunun bir sarısını görmüştüm bir yerde. Renk nefis. Artık biraz normale de geçtim. Beğendiklerimi de alıyorum. Bakayım. Aa, evet mesela bak bunlar bana okey ya. Bunlar beni kurtarır yani. Bunlar bana güzel ya. Nice.
iki yüz lira abla onlar.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Bence alabileceklerimizin en güzellerini aldık. Belki kaçırdıklarımız da oldu.
Çuvallar dökünce o ara bir çok kalabalık oldu. Üçer beşer üçer beşer gitti o ara.
Ah abim ya, bana desene Merve ben çuval dökeceğim diye. Bence tamamız dostlar ya. Ben şu an ekstra ekstra bakıyorum. Ben tamamım gibi abi ya. Ben bunları alayım. yedi parça aldım, yedi yüz veriyorum. Ne yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Şöyle vereyim. Siz de bir sayın.
Teşekkür ederim. üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam.
Teşekkürler.
İnşallah çok bereketli bir gününüz olur bugün de. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Bol satışlar. Siz de hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet dostlar. Yani biliyorsunuz her zaman hep böyle oluyor. Benim bir tane tezgahım oluyor burada. Feriköy'de Ecevit abi, burada Hüseyin abi. <laughs> Bir tezgahım oluyor ve hani oradan devam. Şimdi kızıma söz vermiştim. Şuradan kızıma kolye alacağım. Hepsi de çok güzel. Şimdi nasıl seçeceğim? Ay şurada bir kedili gördüm sanki. Bir bakayım şuna. Kelebek var. Seçemedim. O kadar güzel çeşit var ki. Şu gibi ya. Şunu bir beğendim. yedi. yedi yaşında.
Ya pembeden biraz vazgeçti. Ay bu da çok tatlıymış. Eskiden pembe seviyordu. Bir arkadaşı ben artık pembe sevmiyorum dedi diye. Şimdi o da artık ben de pembe sevmiyorum falan diyor. Şu avokadolu da güzel. Acaba tek şey mi alsam ya? Ay şu da çok tatlı. Tek bilezik de alabilirim ya. Birden fazla alırım o zaman. Bileziği daha çok takıyor. Şunu bir alayım. Bunu sever. Bakayım çileğe. Evet ona bir gittim zaten. Bu tatlı. Bunu sever. Ne kadardı bunlar? Yedi buçuk muydu? Üç tane yirmi. Tamam, üç tane alayım o zaman, tam olsun. Bir de şu gülen yüzlü neona bakabilir miyim? Gülen yüzlü neon ya da bu neon. Şey ya da bu gülen yüz. Tamam, üç tane bundan alayım ben. on, yirmi. Ben teşekkür ederim. Hayırlı işler size. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, artık pazardan çıkıyoruz. Valla bir şeyler aldım. Bir şeyler alındı yani. En son her zaman olduğu gibi hep aynı şey oluyor. Biliyorsunuz böyle son artık pazardan çıkarken bir delirip en sevdiğimiz tezgahtan bayağı bir e, ürün alıyoruz. Hep öyle olmuştu daha önceki pazar videolarında da. Biliyorsunuz ki bu video burada bitmedi. Şu an bunların hepsini ofise götürüyoruz. Aldığım ürünleri size göstereceğim, kombinleyeceğim. Hem de aynı zamanda e, bugünkü tecrübelerimden, pazarla ilgili görüşlerimden bahsedeceğim. Birlikte artık ofise geçelim. Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi ofise geldik. Öncelikle e, pazarla alakalı dört sene öncekiyle karşılaştırarak yorumlarımdan bahsedeceğim. Sonra da size aldığım parçaları e, nasıl bir görünüm oluşturdum onlarla, onları göstereceğim. İlk olarak dört sene öncekiyle karşılaştırdığım zaman fiyatları bir kenara koyalım. Pazardaki çeşitlilikten bahsetmek istiyorum. İlk dikkatimi çeken şey sadece Yeşilköy pazarında değil, diğer pazarlarda da fark ettim bunu. Eskiden hani çok fazla böyle karıştırmalı bir sürü ürün bulduğunuz çok daha uygun fiyatlı tezgahlar oluyordu. Ee, Yeşilköy pazarında da gördüğüm şey hep daha böyle askı sistemi olan tezgahlar ağırlıklı olarak yaygın. Bu da tabii ki diğer tezgahlara göre çok daha fiyatları yüksek anlamına geliyor. Hepsi için geçerli değil ama genelde eğer hani askı sistemli bir tezgah görüyorsanız kesinlikle böyle karıştırıp omzunuza attığınız tezgahlardan çok daha hani e, yüksek fiyatlı oluyor onlar. Eskiden ben tezgahlar arasında kararsız kalıyordum. Şimdi hani değil arada kalmak, buradan gerçekten bir şey çıkartabilecek miyim? Hani üstü buldum, alt nasıl bulacağım falan stresine girdim. Çok fazla ünlü markaların sahtelerinin sweatshirtleri ve eşofmanları vardı ama böyle hani hiçbirimizin zevkine hitap etmeyecek şekilde o sahteliklerden bahsediyorum. Ağırlıklı olarak hep onlar vardı. Çok az bizlerin zevkine hitap edecek tezgah vardı. Dediğim gibi fiyatı bir kenara bırakarak söylüyorum bunları. O zaman ilk görünümle başlayalım diyorum. Zaten biliyorsunuz ki çoğu zaman en çok sevdiğim görünümün üstüyle hep böyle videonun bu konuşma kısmını yapıyorum. Hüseyin abinin tezgahından aldığım nefis Mercedes'e kazaklar. Zaten üzerine çok konuştuk. Kesinlikle yüz liraya hak ettiğini düşünüyorum. Kalıpları çok güzel. Cuk oldu üzerime ki ben normalde medium giyiyorum ama hani small beden çok güzel oldu. Medium olsaydı bir tık daha bol olurdu. Ona da okeyim bu arada. O tarz bollukları da çok sevdiğim için, daha bol giymeyi sevdiğim için medium da olurdu. Ama genelde hep small ağırlıklıydı. Üç rengini aldım bunun. Gerçekten bu renk nefis. Üzerimdeki küf yeşili. Çok tatlı canlı bir sarısını aldım. Bir de hani her zaman giyebileceğim bej rengini aldım. Bunu da Yine tek bence pazardaki en iyi tezgah olduğunu düşündüğüm tezgahtaki aldığımız kotla birleştirdim ve böyle hani hem günlük hem de şık, belki üzerine bir blazer ceketle de bambaşka bir yere taşıyabileceğiniz tam şu havaların kazakları bunlar zaten. Üzerine de belki bir blazer ceketle bambaşka bir noktaya getirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir e, bence görünüm oldu. Pantolon da e, yirmi sekiz beden aldım, medium beden. Topuksuz ayakkabıyla bana olmaz o pantolon çünkü birazcık e, topuk istiyor kalıp olarak. Altına spor ayakkabıyla falan denedim, olmuyor. Boyu çok kısa gösteriyor. Paçaları uzun ve boru paça olduğu için. Altına da hani böyle gene bir bej rengi kalın topuklu ayakkabıyla hallettim. Ben onu çok farklı şekillerde kullanacağım kesinlikle pantolonu. Blazer ceketlerle, gömleklerle, kazaklarla hani hakikaten alırken o kadar umutlu değildim ama üzerimde duruşunu gerçekten beğendim. Evet, şimdi e, ikinci kombinle devam edelim. Pazardaki bence Hüseyin abinin tezgahından bu trikoları aldığım tezgahtan sonra en harika, en uygun fiyatlı, en fiyat performans tezgahı kesinlikle bu nefis yeşil, fıstık yeşili saten eteği aldığımız tezgah oldu. Buradan çok güzel şeyler aldım bu arada. otuz beş lira olması bence inanılmaz böyle bir eteğin. Burada bir ütü tuttum üstüne, hafif kırışıklıklar olmuş olabilir, belki görünümde görüyorsunuzdur. Böyle çizmelerle, üzerine de bu trikoyla, hafif şöyle şuraları yarasa kol gibi trikoyla bence çok güzel oldu. Farklı şekillerde de tabii ki yine tamamlanabilir. Ben ilk böyle bir lacivert kazakla çok yükselmiştim, fıstık yeşili laciverte, ama siyah çizme ve siyah kazak da kesinlikle çok güzel oldu. Yani bu görünüm aslında baktığınızda çizmeleri tabii ki katmıyorum. yüz lira trikosu, otuz beş lira da eteğiyle yüz otuz beş lira oldu. Bence nefis oldu. Mesela dedim ya çıt çıtlı body'ler almıştım bu otuz beş liralık tezgahtan diye. Şu elimdeki River Island'ın ürünü. Çok eskiden fanıydım ben. O zaman Metro City'de mağazası vardı River Island'ın. Çok sık alışveriş yapardım. Böyle görünce Allah oldum hemen. Çeşit çeşit her bedeni vardı. Şöyle göstereyim hemen, çıt çıtlı. Bej rengi, kemik rengi aldığımız o jean pantolonun içine düşünmüştüm. Yine altına böyle o kemik rengi butilerle. Ama birazcık şey kaldı böyle. Ne diyeyim? Hafif kaldı yani. O yüzden o Mercedes'e kaza kullanmak istedim. Böyle bir İngiliz markasının otuz beş lira olması gerçekten çok güzel. Bir de şöyle bir body aldım, kırmızı. Bunu da böyle belki yılbaşında falan yaparım. Bak şöyle arkasını göstereyim. Pantolonla ya da böyle siyah bir eteğin içine, saten bir eteğin içine falan giyebilirim. Bu da yine otuz beş liraydı. Yani bu tezgah da muhteşemdi arkadaşlar. Yani nefis ürünler vardı yani. Mutlaka gittiğinizde yine o tezgaha uğrayın. Çok küçük bir tezgah. Orası da üçüncü sokakta. Mutlaka uğrayın oraya da. Evet, şimdi yeni görünümle devam edelim. Bunu da bu arada az önce bahsettiğim otuz beş liralık tezgahtan aldım. Çok güzel buzi bir kumaşı var. E, balıkçı yaka, her zaman her şeyin içine giyilebilecek bir şey. Bu elbiseyi açıkçası çok da bayılarak almadım. İtiraf ediyorum. Ama hiçbir şey bulamayınca pazarda artık böyle sona doğru yaklaşmaya başladık. Saatlerce pazarda vakit geçirdim. E, bir tek aklımda Hüseyin abinin tezgahı var. İşte bu otuz beş liralıktan aldım, çıt çıtlı body'ler var ama elde var sıfır gibi bir şey yani. Yine de dedim garanti olsun, bu elbiseyi alacağım. Kumaşı kesinlikle ince değil. Aslında yazlık bir elbise değil bu. Tam anlamıyla bir sonbahar elbisesi. Hani böyle giyip üstüne blazer ceketi tek başına da giyebilirdim ama hani düşündüm buna ne yapabilirim diye. Açıkçası şöyle bir öneride bulunmak istiyorum size. Hani tam böyle mevsim geçişlerindeyiz ya şu anda. Ne giyeceğimizi bilemiyoruz. Sabah çıkıyoruz, deli gibi yağmur yağıyor, soğuk, rüzgar, fırtına var. Öğlene doğru hava çok ısınıyor falan. Böyle tam arada kalan elbiselerimiz vardır ya. Ne çok yazlık kumaşı ne de hani çok ya da böyle Kısa kollu, kumaşı kalın ama hani yazın giyilmez, terletir. Hani kışın ya da sonbaharda giyebileceğiniz elbiseler varsa henüz onları böyle bazaların altına kaldırmadan belki siz de benim gibi değerlendirebilirsiniz diye açıkçası bu görünümü yapmak istedim. Ben dediğim gibi içine bu balıkçı yakayı giymek zorunda değildim ama böyle o şey hoşuma gidiyor benim. Yakalı bir şeylerin içine balıkçı yaka giymek incecik çok hoşuma gidiyor. Blazer ceket bana aitti. Çizmeler zaten hani onları saymıyorum bile. Hani açıkçası böyle bir elbiseyi buna evriltmek hoşuma gitti. İlk halini tek başına giydiğimde çok eksik geldi gözüme. Yani beline kemer taktım, olduramadım. Kısa kollu, hava soğuk, yani böyle bir şeyler istiyordu bu elbise. Hani ben bu şekilde tamamladım. Umarım bunu beğenmişsinizdir. Açıkçası ben ve buradaki ekip arkadaşlarımın hepsi beğendiler. Sizin de böyle arada kalan elbiseleriniz varsa bence kesinlikle böyle değerlendirebilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde yüz otuz beş lira ediyor. yüz lira elbisenin fiyatı, otuz beş lira da bluzun fiyatı, yüz otuz beş lira. Sea Salt diye bir markanın organik koton, yani tamamıyla organik pamuktan yapılmış bu çizgili uzun sweatshirtlerini buldum. Erkek versiyonları da vardı. Mesela hani Cem bu tarz çizgili şeyleri sevse kesin ona da alırdım ama hiç sevdiği tarz değil ama ben çok seviyorum. Bence hani her zaman her ortamda giyilebilecek bir şey çizgili sweatshirtler ya da tişörtler. Üzerine lacivert bir blazer giydiğinizde de klasikleştirebiliyorsunuz. Benim gibi daha sporda kullanabiliyorsunuz. Çok sevdim bunu. Fiyatı elli liraydı. Bu, bu tarz kaliteli kubu ve kaliteli organik pamuklu bir e, ürün için kesinlikle bence fiyatı çok uygun. elli liraya artık çorap alamıyorsunuz yani, öyle düşünün. O yüzden buna bayıldım. Bunu aslında tek başıma giyecektim ama kombini birazcık daha renklendirmek ve elimdekileri de daha size göstermek istediğim için yine Hüseyin abinin tezgahından almış olduğum Merserize hırkayla e, tamamlamak istedim. yüz lira hırkamız, elli lira da organik koton çizgili sweatshirtümüz. yüz elli lira yani burası. Altındaki kotu ben kendi evden getirdim. Çünkü artık hani ekstradan kota bir para vermek istemedim. Zaten bence o tezgahtaki de kot tezgahındaki de en güzel kot bizim aldığımız kesinlikle kemik rengi kottu. E, koyu lacivertler buna pek olmayacaktı. Paçaları çok skinny'ydi zaten, orada da söylemiştim falan. Kot konusu hakikaten benim böyle hassas bir noktam. Çok kalıplarına bayılmadığım için ve giyemediğim de için risk almak istemediğimden, zaten evde de çok pantolonum olduğu için açıkçası ikinci bir kot olayına hiç girmedim yani. Bu şekilde güzel oldu. Elimdeki kotlarla ben bunları döndüre döndüre giyerim. Tabii en çok Hüseyin abinin tezgahından alışveriş yaptığım için görünümlerde göremediğiniz şeyleri de size göstermek istiyorum. Çok güzel trikolar var. Yani gerçekten ömürlük trikolar diyeyim size. Yani hem bu merserizeler olsun hem bunlar olsun, ben bunları blazer ceketlerin içine giyerim. Böyle basic, arkasında gümüş rengi e, şeyleri var, düğmeleri var. Bunun mesela yeşili de vardı, böyle Lacoste yeşili gibi. Sonra almadım. Sonradan birazcık açıkçası pişman oldum. yedi parça almış oldum bu arada ben o tezgahtan. Bu da yine böyle hani tam basic, tam ben klasik lacivert renge bayılırım. Her zaman kotlarla giyebileceğim kışlık bir kazak. Bunlar yüz liraydı. Yani bunu da alsan, böyle bir kısa kollu bir kazak da alsan yüz. Üstündeki Merserize kazağı da alsan yüz. O hırkayı da alsan yüz. Ne alırsan yüzdü. Kesinlikle bence bu pazarın star tezgahı Hüseyin abinin tezgahıydı. Çarşambaları gittiğim zaman ilk uğrayacağım yer orasıdır. Bir tek mesela şeye bir üzüldüm. Videonun biliyorsunuz ki o kısmında şey dedi ya bana, pişmansındır umarım, gittin gelmedin, bak ben koca bir şey açtım mesela, torba döktüm dedi. Ben hani orayı gördüm, zihnime kazıdım, tamam burası garanti, ben gideyim diğer şeyleri halledeyim deyip döndüğümde çok güzel yeni ürünler dökmüş ve hemen zaten bitmiş yani inanılmaz kalabalıkmış tezgahın önü. Pazar esnafı satış yapsın da hiç önemli değil. Bence son kalanlarda bile çok güzel şeyler bulduk ama bundan sonra akıllandım. Önemli bir stratejidir arkadaşlar. En güvendiğiniz tezgaha ilk gidiyorsunuz ve ne alıyorsanız alıyorsunuz. Kesinlikle tezgah sahibiyle aranızı iyi tutuyorsunuz. Bu çok önemli. <laughs> Diyorsunuz ki abi yeni bir şey var mı arkalarda? Dökeceğim bir şey var mı? Ben hazır buradayken ne dökeceksem dök diyorsunuz yani. İletişim çok önemli bu konuda. O yüzden bundan sonra ilk oraya giderim. Ne alacaksam alırım. Döndüğümde son bir kere daha bakarım mesela. Bu hatayı bir daha yapmam. Bana da ders oldu. Bu da bir aslında tunik. Kesinlikle elbise değil ama önü kısa, arkası uzun olduğu için düşündüm ki ben bunu acaba böyle hani yılbaşı falan hani öyle bir elbise çıkar mı diye aldım. Bu da yüz liraydı. Ben hiç aslında şey teklif etmedim pazarlık. Ama hani oradaki hanımefendi kendi dedi ben sana bunu seksene bırakacağım diye. Öylelikle seksen liraya almış oldum. Çizmelerle e, ben görünümü tamamladım ama hani yine süper ince çorap ve altına klasik bir stilettoyla da gayet güzel olur bence. Yani bu tarz şeyler de arada düşüyor. Düşeş bulabilirsiniz yani önümüz yılbaşı iken. O kırmızı mesela otuz beş liraya aldığımız çıt çıtlı body de bence kesinlikle yılbaşı tarzı bir şeydi. Hani aklınızda varsa böyle uygun fiyatlı bir yılbaşı kombini yapmak mutlaka bir bakın. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Bence ilk böyle o pazara girdiğimdeki o panik anını şu anda tekrar bir geri döndüğüm zaman ortaya gerçekten güzel görünümler çıktığını düşünüyorum. Fiyat performans olarak çok memnun kaldığım bir alışveriş oldu. Gerçekten bugün itibariyle bu Mercedes'leri ben üzerimden çıkartmam mesela. O kot pantolonu seve seve giyeceğim. O gösterdiğim ama görünümlerde kullanamadığım otuz beş liralık tezgahtan aldığım çıt çıtlı body'leri kesinlikle giyeceğim. Yani hakikaten baktığım zaman şu anda hani yüz otuz beş liraya, yüz liraya falan bu kalitede şeyler bulmak zor. Ama dediğim gibi çok az alternatif olduğu için bahsettiğim bu spesifik tezgahlara kesinlikle gitmeniz lazım. Onun dışındaki tezgahlar ne yazık ki çok pahalıydı. Pahalı olanlarda güzel bir şey bulsaydım da alırdım bu arada göstermek için size ama hiç yoktu yani. O böyle sıra sıra olan tezgahlar şeylerde, askı sisteminde olan tezgahlarda da ben hiç güzel bir şey bulamadım. En güzelleri gerçekten buydu. Yani hani pazarın tabiri caizse suyunu sıktım. Öyle söyleyeyim size. Suyunu sıktım ve en böyle kompakt şekilde size diyorum ki gittiğinizde mutlaka bu bahsettiğim tezgahlara gidin. Sonra da bana teşekkür edersiniz yani. Bence çok güzeldi. Çok güzel bir deneyimdi. Ee, önümüzdeki haftalarda kesinlikle tekrar uğramak istiyorum. Belki bir sonraki çarşamba değil ama ondan sonraki çarşamba falan böyle çok bir hava muhalefeti olmazsa kesinlikle daha erken gideceğim bu sefer. Planlı ve programlı şekilde çok daha erken gitmeyi düşünüyorum. Gittiğimde de zaten story mutarı atarım yani size oralardan. Siz de giderseniz bu bahsettiğim tezgahlara bana bir story, bir fotoğraf, bir şey atarsanız çok sevinirim. Aldıklarınızı gösterirseniz çok sevinirim. Ben de çünkü merak ediyorum. Tabii ki de bu formatımı çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de bayılıyorum. En çok sevdiğim şey pazar gezmek. Bundan sonraki pazar ne olsun? Hep bu arada sizin yorumlarınızdan yola çıkarak ben tekrar bu pazara geldim. En çok istenen pazar tekrar Yeşilköy, Bakırköy pazarıydı. Bir sonraki pazara da yine sizden bekliyorum. Bu videonun altına yorum olarak yazın. Hangi pazar olsun ve tabii ki en çok hangi görünümü beğendiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bunları mutlaka yazın. Yeni videolarda, yeni pazar videolarını görüşmek üzere. Hoşçakalın.